Merhaba arkadaşlar. Bugün Guatape'deyiz. <laughs> Tepe değil, tape. Akşam geç saatlerde geldik hostelımıza. Bulduğum en uygun hostellardan biriydi. Aslında çok hoş ama eski bir ev burası. Bizim üst katta yatanların ayak seslerini biz alt katta dinliyoruz. Şimdi burası El Penol denen bir kaya var. Yüksek 900 basamakla çıkılan. O kayayla meşhur. Oraya doğru gideceğiz. Şimdi hemen yol üzerinde böyle baraj kenarında bir yer ya bu Guatape. Bak böyle bir yer gördüm, renkli renkli boyamışlardı. Hostel'dır herhalde. Hemen geldim. Bakayım aşağıda ne var diye, çünkü burada oturma böyle şeyleri var. Meğerse dereymiş. Evet. Arkadaş bizim hostel serin de ağaçların içinde. Gerçi ben şort giydim zaten de. Daha şuraya geldik, terledik biz. Hava çok sıcak. Bayağı bir sıcak var. Yakıcı bir sıcak. Burada El Penol kayasına tırmanmanın dışında tekneyle tur da yapılabiliyor. Baraj gölünde. Bak böyle şimdi biz köprünün üstünden karşı tarafa geçiyoruz. Ne kadar çok sever bu bisikletliler yokuş tırmanmayı, ben anlayamadım. Bak şimdi bunlar da bizim yürüyerek tırmandığımız yokuşu bisikletle tırmanıyorlar. Evet arkadaşlar, benim kadar çılgınlığını bulamazsınız. Şu anda Guatape'den El Penol kayasına 6 kilometre ana yoldan yürüyorum. Şuradan bir patika var. Bakalım patikada kale yola paralel olarak. Şimdi yürüdüğümüz yola bakın. Böyle. <laughs> Ay çok güzel. Şurada bir fotoğraf molası verdik hemen. Ay bu da gördüğüm en güzel kayalardan biri. Bir Sri Lanka'daki, bir Avustralya'daki, bir de bu. Daha da sıralayabilirim de şimdi aklıma gelmedi. Yürüyüşümüz kayaya yaklaştıkça daha zevkli hale geldi. Manzaralar muhteşem. Ay, var mı benden daha cesuru? Köprüden geçiyoruz şimdi. Evet. Bak baraj kenarına evler, işletmeler. Ay, sıcak bir yandan, yokuş bir yandan. Şimdi buradan girdik ama bence başka bir yolu var bu şeyin, kayanın. Ne kadar muhteşem. Daha kayaya tırmanmadan vallahi manzara muhteşem. Süper.
Ay, inanmıyorum. Manzaraya bakın. Muhteşem ötesi. Ay süper. Ay muhteşem. Ha, şuraya bak. Şöyle. Ay. Böyle burada park alanı, alışveriş merkezleri. Artık tabii bir yer turistik oldu mu? Orada alışveriş merkezi olmazsa olmaz. Arkadaşlar şimdi bu basamakları tırmanacağım ben yukarı kadar. Gözlüğümün cama mı pusardı, <laughs> telefonum mu pusardı anlayamadım arkadaşlar. Şu anda 900 küsur basamağa tırmanmak için buradan bilet alacağım ve 900 küsur basamağa tırmanarak zirveye ulaşacağım. Hayırlısıyla tırmanmaya başladım. Bakalım kaç saatte tırmanacağım. Saat şu anda galiba 2:30. Bence tırmanmak hiç kolay olmayacak arkadaşlar. Ama deneyeceğim. Bak arkadaşlar, şuradan tırmanmaya başladım ben. Şöyle, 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 şöyle. Şimdi burası da 300. basamak. Bak insanlar hala çıkıyorlar. 900 basamak çıkacağız. Ve burası 575. basamak. Artık şurası zirve. Bunu da başardım. Bunu da başardım. Galiba zirvedeyim. 900 falan değil ya. 650 basamakmış burası. Daha da yukarısı yok ki. Burada yine her zamanki gibi dükkanlar. Bir iki tane hediyelik eşya. Şu an zirve terastayım artık. Aşağılardan manzara daha güzel. Buradan da çok iyi görünmüyor ya. Heh, şöyle. Yeni tırmananlar. Oo, hayli, hayli kalabalık. Ben iniyorum artık. İniş yolu farklı zaten. Çıkış yolu farklı. Şöyle tırmananlar için ben iniş yolundayım ama şurada tırmananlar için ilk yardım yeri bile yapmışlar. Ama ben artık inmek kolay. İniş yolundayım. Herhalde 5 dakikaya aşağıda artık. Son duraktayım. Bitti arkadaşlar. Şehirde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Siz benim yaptığım gibi yapmayın. Bu daracık yollardan yürümeyin. Ben şuradan gittim. Meğerse şuradan yukarı tırmanma yolu varmış. Ama benimki daha kolaydı herhalde. Ben buradan indim şimdi. Daha zor. Çok merdiven. Şöyle Gittiğim ana yola paralel patika yoldan yürüyerek şehre geri döndüm. Şunlara binmeye gerek yok yani. Kaç lira olduğunu bilmiyorum ama onlar sürekli şehirle El Penol kayası arasına servis yapıyorlar. Giderken oh, şimdi merdiven tırmandım da bu köprüden geçmemiştim. Aşağıdan yürümüştük ana yoldan ama orası da çok tehlikeli. Şimdi bu köprünün üstünde yürüyeceğim. Ama ay, hanging bridge. Vallahi nasıl sallanıyor. Artık bir defa başladık. Yürüyeceğiz. Vallahi tahtalar kırılmasın da sallansın varsın. Ay. Ay. Evet. Çok heyecanlıyım. Ay. Evet. Geçtik. Geldim. Artık şehre. Azıcık da şehir merkezini bir dolaşayım. Baksana şuraların güzelliğine. Bayıldım bayıldım Kolombiya'nın doğasına. İlgimi çekti. Böyle pencereleri demir parmaklık yerine böyle ahşap parmaklıklarla kaplamışlar. Bak rengarenk de boyamışlar. Sanki Hindistanvari bir görünümü var bu binaların. Ay böyle ne güzel bahçeler yapmışlar. Teraslar var. Bak çocuk parkları, çocuklar arka taraflarda. Ay süper. Çok güzel görünüyor. Ha. Artık o kadar renklere doydu ki gözüm. Her yer rengarenk. Kılık, kıyafet, duvarlar, gözlükler bile. Şunlara bak nasıl parlıyor. Vallahi. Şu evlerin güzelliğine bak ya. Burası ana meydanı zannediyorum. Bogota'da öyle çok fazla sokak köpeği yoktu ama burada sokak köpekleri var. Tek tük de olsa. Türkiye'deki kadar değil tabii ki. Bak her yer çok cıvıl cıvıl. Guatape. Ya vallahi bu renkler çıldırtıyor. Şimdi bir sokak buldum. Şöyle şuna bak, güzelliğe bak. Köpecikler de bak sakin sakin uyuyorlar. Ay süper süper. Evler mini minnacık, içerilerini merak ederim aslında ama. Ay vallahi her bir sokak kendine münhasır. O kadar güzel bu renklendirmişler, boyamışlar ki bak. Kimsecikler yok şimdi bu sokakta. Şöyle gidelim. Bak böyle köpecikler de tek tük var yani.
Evet. Arkadaşlar, çekmeye çekmeye doyum olmuyor. Gerçekten şu hal gerçekten görülmeye değer. Yani o kadar harika ki işlemeler. Ay, yani sanat eseri. Burası küçük bir meydan ama arabalar da tabii var. Ay şöyle güzelliğe bakalım. <laughs> Güzellik güzellik diye diye artık. Size şimdi birkaç da dondurma fiyatı söyleyeyim bak.
Ya venía caminando con Estaba hablando con Beto.
Meyveli 14.000. Çikolatalı öyle karışık 18.000. Bardakta <coughs> 8.000. Acaba <coughs>
Tenía la entrada del parqueadero.
koku kaç lira bilmiyorum.
Y ya vi que ya voy, ya voy, ya voy.
He, 7.000, 8.000.
No te lo no, ya como a las 5:30 estoy allá.
Yani şu şey 6.000'miş. 6.000'de ne oluyor artık? 2 dolara, 2 dolara yakın. Tam 2 değil de 2 dolar. Şimdi artık kendimi ödüllendirme zamanı. Şöyle bizim hostela giderken bir tane küçük büfe gibi bir yer var. Dün keşfetmiştik burayı. Şöyle türlü et tabağı aşağı yukarı 5 dolara falan geliyor. Yani 4 dolara. Söyledim, yiyeceğim şimdi. Merhaba arkadaşlar. Doğal ortamlı hostelımızdan 2 gün kaldık Guatape'de ama Guatape'de <laughs> ayrılıyoruz şu an. Sabah 9.30'da Medellin'e gideceğiz. Saat 9'a gelmek üzere zaten. Medellin'de görüşmek üzere.